Patates kabuğunun faydaları. Vitamin ve mineral deposu olan patates kabuklarıyla tüketildiğinde vücuda pek çok yarar sağlıyor. Yüksek lif oranıyla tok tutarak kalp krizi riskini düşürüyor. Kolesterolü azaltıp şeker hastalığına yakalanma ihtimalini önlüyor. İşte patates kabuğunun faydaları. Kan basıncını düşürüyor. Kabuğu ile birlikte pişirilmiş iri bir patates yaklaşık bir nokta altı yüz miligram potasyum içerir. Yani tüm bir gün için önerilen miktarın yarısı kadar ve potasyumuyla ünlü muzdan neredeyse dört kat fazla. Potasyum sadece hidrasyon ve atletik performans için önemli bir elektrolit anahtarı değildir. Aynı zamanda kan basıncını düşürücü bir rol oynayabilir. Yüksek lif oranıyla tok tutar. Kabuğunu yerseniz en azından yine iri bir patateste bir gün için hedeflenenin dörtte biri kadar olan yedi gram diyet lif vardır. Ama kabuksuz olduğunda bu oran sadece bir grama düşer. Bu sizin çok daha uzun süre tok hissetmenizi sağlar. Kalp krizi riskini ve kolesterolü düşürür, şeker hastalığına yakalanma ihtimalini de önler. C vitamini deposu. Patatesin kabuğunda aynı zamanda oldukça yoğun C vitamini de bulunmaktadır. İri bir patatesin kabuğunda yirmi dokuz miligram C vitamini bulunur. Yani bu vitaminle anılan portakalın üç katı kadar ve günde almanız gerekenin yarısı kadar. Aynı zamanda bir antioksidan olarak ve yaraların çabuk iyileşmesi için de çok faydalıdır. İyi bir manganez kaynağı, bu besine daha az aşina olabilirsiniz ama bu ona ihtiyacınız olmadığı anlamına gelmez. Manganez, protein, karbonhidrat ve kolesterol işlemede önemli bir rol oynar ve aynı zamanda kemik oluşumunda yer alabilir. İri bir patatesin kabuğunda önerilen günlük ihtiyacın yüzde otuz üçü bulunur. Beyin sağlığına iyi gelir. Bu vitamin kardiyovasküler, sindirim, bağışıklık, kas ve sinir sistemleri için önemlidir. Ayrıca beyin hormonları için faydalıdır. Kabuklu iri bir patates günlük B altı vitamin ihtiyacının yüzde kırk altısını karşılar. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.